Allah! Ne bahtsız kadınım ben ya Rabbim. Salak kızlarım yüzünden iki konaktan doldu ya kız. Sussana ana, duyacaklar şimdi. <laughs> Değil ya.
Ali oğlum. Mavi'yi İstanbul'a arabayla sen götürseydin ya.
İstemedi baba.
İsmet. Git karını çağır. Gelsin Mavi'yi geçirsin. Ayıp ya.
Tamam anne.
Her şey tamam. Kalan eşyalarımı da annemler hazırlarlar.
Gitme Mavi. Ne olursun. Bize bir şans daha ver.
Yapma Ali. Değişen hiçbir şey olmayacak. Daha fazla üzüleceğiz. Ben artık seni üzmek istemiyorum. Bu evliliğin yürümesinin imkanı yok. Bugün olmazsa yarın zaten ayrılacağız.
Gerçekten gitmek istiyor musun?
Evet.
İyi. O zaman yolun açık olsun. Ama dediğim gibi ben her zaman senin arkandayım. Her zaman. Tamam.